Sistem yapılırken nelere dikkat etmeniz lazım? Bu konuyla ilgili çok sorular geldi. Ben de güzel bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Şimdi önümde hali hazırda sistem yapacağımız bir tesbih var. Karşınızda bu tesbih sistemi yapacağız. Sistem yaparken öncelikli olarak dikkat etmemiz gereken iki tane husus var. Tesbihin imamesinin veyahut da işte habbenin delim inceliğiyle ipin kalınlığı çok önemli. Bu ikisi paraleldir. Birinden biri sıkıntı olursa yapamazsınız. Tesbihimizin ortalama delimi 0,6 milim derim. İpimiz de 0,4 milim. İpimiz rahatlıkla geçti. Sistemi yaparken de çift kat olacağı için zaten fazla zorlanacağımızı düşünmüyorum. Rahat bir şekilde geçeceğini düşünüyorum. Durağımızı taktıktan sonra burada isterseniz normal usul, şöyle yaptığımız usul düğüm atabilirsiniz. Veyahut da sistem düğümü dediğimiz düğüm de atabilirsiniz. Ben bu tespihe normal düğüm atacağım. Çünkü sistem düğümü içine kaçıyor. İçine kaçmasını istemediğim için normal düğüm atacağım. Hemen şöyle tutuyorum. Habbe ölçümüzü ayarlıyoruz. Mesela 1,5 olsun habbe ölçümüz. Buradan elimizi buradan bırakmıyoruz. İpimizi ortadan aldık. Bakın. Çekiyorum. Kaldırıyorum yukarıya doğru düğümümüzü. Şu an düğümüm bu parmağımda. Görmüş olduğunuz gibi. Bunu buradan böyle bastırdığım zaman aşağıya inebilir. Kaçırdığım zaman yukarıya çıkabilir. Düğümümüzü attık şöyle güzelce. Bakalım 1,5 habbe mi? Hafif biraz aşağıya inmiş. 1.15'e falan inmiş. Çekimi nasıl? Gayet güzel. Müşteri memnun diyelim. Şimdi burada örmeye başlayacağız artık. Öreceğiniz ipi uzun bırakmanızı tavsiye ederim. Başlıyorum örmeye. Şimdi burada ipi ne zaman bırakacağız? Bakın artık döndürmeye başladığımda ip biraz biraz böyle bükülmeye falan başlıyor. Burada bırakıyorsunuz. Elinizden bırakmıyorsunuz. Ucundan tutuyorsunuz. Bunu dişinize sabitleyip diğer ipi alıyorsunuz. Şimdi bu ipi örmeye başlıyoruz. Bu ipimiz de oldu. Bu sistem örmeyi isterseniz masaya bir şeyle sabitleyip de örebilirsiniz. Ben böyle daha çok sevdiğim için böyle örüyorum. Alıyorum, bırakıyorum, dönmeye başlıyor kendi. Tesbihimizin dönmesi bitti. İki ucu yakacağız. Güzel bir şekilde yakıp birbirine bağdaştırmamız lazım. Şimdi iki ipi tek ipe düşürdüm. Bakalım böyle geçecek mi? Ki muhtemelen geçeceğini düşünüyorum. Geçmezse buradaki yaktığımız yer kalın olabilir. Deneyelim bakalım şöyle hemen. Hafif burada bir kalınlık yapmışız, evet. Bakın gayet güzel bir şekilde geçiyor. İpimiz de gayet güzel olmuş. Habbe bakın tam ipin üstünde duruyor. Ne düşüyor ne de hareket ediyor. Olduğu yerde duruyor. Şimdi hemen diğer habbelerimizi dizelim. Hitameyi